FIFA Mackolik Simülasyon Ligi'nde otuz birinci haftanın en iyi on biri ile karşınızdayız. Kalede Konyaspor'dan Serkan Kırıntılı var. Takımının deplasmanda Gaziantep'i üç iki mağlup ettiği karşılaşmada kritik kurtarışlara imza atan Serkan, yedi performans puanıyla eldivenleri kaptı. Defansın sağı Fenerbahçe'nin Şilili yıldızı İzla'nın. Gençler Birliği deplasmanında iki sıfır geriye düşmesine rağmen galibiyete uzanmasını bilen Fenerbahçe'de İzla'nın performansı parmak ısırttı. Stoper'de ilk olarak Başakşehir'in tecrübeli oyuncusu Martin Şikirtel var. Takımının galip gelerek liderliği aldığı karşılaşmada savunmadaki performansıyla göz dolduran Şikirtel, sekiz performans puanıyla oynadı. Defansın ortasındaki diğer isim Yeni Malatyaspor'dan Mustafa Akbaş oldu. Sivas deplasmanından bir sıfırlık galibiyetle ayrılan Malatya'nın maçı gol yemeden tamamlamasında Mustafa Akbaş'ın iyi oyununun payı var. Sol bekte forma Antalyaspor'dan Kudryavşov'un. Deplasmanda Trabzonspor'u iki sıfır mağlup ederek haftanın sürprizine imza atan Antalyaspor'da Kudryavşov yaptığı asistle takımının galibiyetine katkıda bulundu. Orta sahanın sağında ligin en özel oyuncularından biri olan Edin Visca var. Denizlispor'u üç iki mağlup edip liderlik koltuğuna oturdukları karşılaşmada iki asistle takımına katkıda bulunan Visca sekiz nokta dokuz performans puanı aldı. Orta alanın ortası ise bir diğer Başakşehirli'nin. İrfan Can Kahveci takımını liderliğe götüren karşılaşmada attığı iki golle yıldızlaşarak dokuz nokta ikilik bir performans ortaya koydu. Sol tarafta Malatyaspor'dan Gökhan Töre yer alıyor. Sivas deplasmanındaki tek gollük galibiyetin asistini yapan Gökhan'ın performans puanı sekiz nokta bir. Forvet arkasında aynı zamanda haftanın oyuncusu seçilen Mame Faruk Mia var. Konyaspor'un Gaziantep'i deplasmanda üç iki mağlup ettiği karşılaşmada gollerin tamamına imza atan Mia, on tam puan alarak haftanın en değerli oyuncusu oldu. Forvet hattındaki ilk isim Fenerbahçe'nin yıldız golcüsü Vedat Muriç. Takımının iki sıfır yenik duruma düştüğü karşılaşmada önce yaptığı asistlerle beraberliğin yakalanmasını sağlayan Vedat, galibiyet golünü de atarak haftanın en iyi performanslarından birini sergiledi ve sekiz nokta dokuz puan aldı. Vedat'ın partneri Antalyaspor'dan Adis Jahovic. Trabzon deplasmanından kritik bir üç puanla dönen Antalyaspor'da Jahovic attığı iki golle yıldızlaştı ve haftanın on birindeki son formanın sahibi oldu.